Dinledin değil mi?
Hı. Ay bakıyor da bakar.
Nasılsın? İyi misin?
İsmin ne senin? Bakar mısın?
Adın ne?
Adın ne senin?
Ne haber?
Nasılsın? Papağan kardeş.
Büyütebilirsin ekranı.
Nasıl? Nasılsın? İyi misin? İyi misin?
How are you today?
Papağan kardeş. Bakar mısın bize? Hadi Leon'a merhaba de.
Leon.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Girenler var mı?
Hello.
Bilmiyorum yani şimdi var mı?
Sen konuşmuyor musun?
Hi.
Bak.
Konuşmuyor musun?
Hi.
Var da ben gitmedim.
Konuşmadım.
Hi parrots.
Yok, hiç gitmedim, bilmiyorum.
Çekeyim mi seni? Tabii. Neden konuşmuyorsun sen?
Hatta konabilir de.
Merhaba.
Bazen konuşuyor, bazen konuşmuyor.
Konuşuyor muymuş bazen?
İsmini söylüyor.
İsmi? İsmin ne?
Adın ne senin? What's your name?
Merhaba.
Hello.
Çekemedikten sonra.
Hi.
Yok, konuşmadı.
How are you?
Resim alabilir miyiz yanında?
What's your name?
Renklerin güzelliğine bak. Aha. Konuş. Yapamadı böyle.
Kapatmadan çekemiyorum.
Şurada. Nasıl?
Şimdi kahvaltıya geldim. Kahvaltı yok, yemeğe 10 dakika sonra yemek açacağım. Evet, şimdi
Resim almak.